Ağırlardı. Neymiş? Peygamber Efendimiz hizmet edermiş bakın. Bir de ağırlarmış. Onunla beraber bir de Ayşe anamız ona çok yardım edermiş. Yemek, su, içecek dağıtırken. Hazreti Peygamber'i görmeye gelen hiç kimse ağırlanmadan bırakılmazdı. Peygamber Efendimiz'i görmeye gelenler mutlaka ikramlara gark olurlardı. Yani yemekti, yiyecekti, içecekti. Mutlaka ikramları verilirdi. Şimdi buraya gelen herkes ikram alıyor mu? Alıyor. İnsanlar geliyorlar, diyorlar ki biz sizin gibi şeyh görmedik. Biz sizin gibi Allah dostu görmedik. Biz sizin gibi hocalar görmedik. Her gelen değil mi? Kahvaltı, tatlı, yemek, çay, karpuz, çerez. Yemeğini yiyor mu? İçiyor mu? Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz öyle yaparmış. Demek ki bizler Peygamber Efendimizin yolunda olmamız için kendimiz kendi elimize hizmet etmemiz gerekiyormuş. Çünkü Peygamber Efendimiz kendi eliyle hizmet edermiş. Hazreti Peygamber sadaka veya hediye verirken Müslüm vermiş. Hazreti Peygamber sadaka veya hediye verirken Müslüm gayrimüslim ayrımı gözetmezdi. Sadaka ve hediye verirken, bakın zekat değil, sadaka ve hediye ister Müslüman olsun ister olmasın mutlaka verilmiş onlara. Müslümanlar gibi gayrimüslimleri de misafir ederdi. Mesela Habeşistan'dan gelen heyeti kendisi ağırlamıştı. Bir kere müşriklerden biri Hazreti Peygamber'i ziyaret etmiş ve onun misafiri olmuştu. Hazreti Peygamber misafirine keçi sütü ikram etmiş, onu hoşnut edinceye kadar vermişti. Bazen birdenbire çok misafir gelir, Hazreti Peygamber'in evindeki bütün yiyecekler biter, kendisiyle çocukları o gece aç geçirirlerdi. Hazreti Peygamber geceleri uyanır, misafirlerin bir ihtiyacı olup olmadığını kontrol ederdi. Sahabelerin en fakirleri olan Sufe ehli cemaati misafiriydiler. Hazreti Peygamber özellikle bunları gözetirdi. Bir gün ashabına şu sözleri söylemişti. İçinizden kimin iki kişiye yetecek yemeği varsa Sufe ehlinden üç kişiyi çağırmıştı. İçinizden kimin iki kişiye yetecek yemeği varsa Sufe ehlinden üç kişiyi çağırsın. Üç kişiye yetecek yemeği olan onlardan dört kişiyi çağırsın. Bir seferinde Hazreti Ebubekir bunlardan üç kişiyi, Hazreti Peygamber de 10 kişi evine götürmüştü. Demek ki çok fazla misafir geldiğinde de Peygamber Efendimiz ne yaparmış? Kendi yiyeceği yetmezse yiyeceği olan sahabelere rica edermiş. Ne yaparmış? O insanları evlere dağıtırmış. O insanları yedirip içirirmiş, hizmet ettirirmiş.